Bence iki kere evlenmek yasak olmalı. İşler zaten hep o yüzden karışıyor.
Saçmalama abla ya. Bir kadınla koca ömrü geçer mi?
Lütfü, bunları sen mi öğretiyorsun bu çocuklara?
Ne alakası var hayatım?
Bacak kadar boyuyla böyle bir şey söylemez bu çocuk.
Ne yapsın? Yaşadığı evde 3 tane evli çift var. Gözlem yapıyor çocuk.
Evet anne. Babam sana sürekli ömrümü yedin diyor ya. Oradan da biliyorum.
Lütfü.
Bak, senin yüzünden kavga etmeye başladılar.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Annemi kızdırdın.
Bana niye bağırıyorsun şimdi abla?
Çünkü sen suçlusun.
Ömrümü yedin diyen babam, fırçayı yiyen ben ya.
Papatya. Papatya. Bak dinle, bir şey diyeceğim.
Papatyam dinle bak, bir şey diyeceğim.
Bak.
Vallahi bu evlilik işi matematik dersinden bile zor ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapacağım? Keyfime bakıyorum. Ya kızım, bu daha başlangıç. Daha ne top koşturacağım ben bu evde?
Saçmalama. Dışarıda koskocaman bahçe var. Neyine yetmiyor? Bu odayı oturma odası yapalım bence.
O zaman bir yatak odası.
Vallahi ortam çok gergin. Her an patlama olabilir.
Evet. Her an birbirlerini yiyecek gibi duruyorlar.
Bir de bize diyorlar kavga etmeyin diye.
Evet.
Ne nasıl?
Birazdan maç başlar.
Hep senin yüzünden oldu.
Ömrümü yedin abla, ömrümü.
Bir şeyler yapmamız lazım Yiğit. Bunların barışacağı yok.
Ne yapacağız ki?
Bilmiyorum.
Buldum. Sevgililer günü geliyor.
Aa, doğru valla. Peki ne yapacağız?
Babama söyleyelim, anneme hediye alsın. Annem de barışır.
Evet tamam, koş babamı hatırlatalım o zaman.
Ben sevgililer günü gibi uyduruk günleri hiç sevmem. Hele sevgililer gününde hediye almaya tamamen karşıyım. Kafalarından gün uydurmuşlar, yemezler.
Öyle filozof filozof konuşma. Ben de sevmiyorum ama uyduran uydurmuş artık. Biz de gereğini yapacağız.
Hayatta yapmam. Bir kere benim sevgilim yok, karım var. Zaten senede bir gün kutluyoruz işte evlilik yıl dönümünü. Sevgililer gününe ne gerek var ya? Bir de ona para harcayacağız. Hayatta kaldıramam ben.
Öyle deme baba. Bence sevgililer günü çok önemli.
Evet baba, anneler gününden bile önemli. Hadi annene hediye almazsan seni terk etmez. Ama sevgilini almazsan terk edebilir.
Çocuklar bile biliyor artık.
Neyse neyse, siz kafanıza takmayın çocuklar. Bak biz Gülşen'le anlaştık kardeşim, tamam. Bizim için sevgililer günü yok.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.